Rasyonel sayılarda payda eşitlenerek toplama ve çıkartma yapılmasından bahsedilmiş. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Mesela A bölü B artı C bölü D derken bunu D ile diğerinde B ile çarpıp burada payda eşitlendiğinden bahsediliyor. A şıkkına bakalım. Mesela burada paydalarımız aynı. Ancak kural gereği bu şekilde iki çarpı yedi, üç çarpı yedi bölü yedi çarpı yedi gibi yazalım. Buradan on dört, yirmi bir daha topluyoruz. otuz beş. otuz beş bölü yedi çarpı yedi. Burada yedileri sadeleştirirsek yukarısı beş, aşağısı da yedi. A şıkkı doğrudur. C şıkkına bakarsak burayı iki ile bunu da üç ile çarpalım. dört çarpı iki sekiz, beş kere üç on beş. sekiz eksi on beş bölü iki çarpı üç. Yani buradan eksi yedi bölü altı gelecek. Bakın soruda yedi bölü altı demiş. İşaretlerimize dikkat ediyoruz. Cevabımız C şıkkı. Hangisi yanlıştır? yedi eşittir yedi bölü bir ve on iki bölü on beş eşittir dört bölü beş. Biri bölmede etkisiz olduğunu biliyoruz. İçler dışlar çarpımından burası doğrudur. on ikiyi üçe bölersek dört, on beşi tekrar üçe bölersek beş. Burada sadeleştirme yapılmıştır. A şıkkı doğrudur. B şıkkında ise sadeleştirme değil bir genişletmeden bahsediyor. ikiyi beş ile çarpıyoruz on, üçü beş ile çarpıyoruz on beş. B şıkkı da doğru. iki bölü üç sayısını beş ile çarpalım diyor. iki ile beşi çarpıyorum on, üç ile biri çarpıyorum üç. C şıkkında geçtik. iki bölü üçü beş bölü yediye bölüyoruz. Bölme yaparken birincisi aynen yazılıyor. Diğer beş bölü yedimiz ters çevrilip çarpılıyordu. iki kere yedi on dört, üç kere beş on beş. Bu da gitti. E şıkkına bakarsanız iki bölü üçü aynen yazıp dört bölü üçü ters çevirip çarpıyoruz. dört kere iki sekiz. Burası sekiz bölü dokuz olmalıydı. Cevabımız E seçeneği. Öncelikle parantez içi yapılır. Bakın burada çıkarma var. Paydalarımızı eşitlememiz gerekiyor. beş kere üç on beş, üç kere iki altı, yedi kere iki on dört. Burada çıkarmamız var. on dört bölü altı. Çıkardığımız zaman ortak payda altında bir bölü altı. Burada paydamız yok. Payda yoksa gizli bir vardır. Bunu beş ile bunu bir ile çarpıyoruz. beş kere iki on, dört kere bir dört. Burası da altı bölü beş geliyor. Bu ikisini çarpıyoruz. Çarptığımız zaman altı bölü otuz geliyor. Sadeleştirirsek altıya bölelim bir, altıya bölelim beş. Cevabımız Denizli. Öncelikle parantez işlerini yapıyoruz. Burada çarpmamız var. beş kere iki on, yedi kere bir yedidir. Bölü. Burada paydamız yok. Buraya bir yazabilirsiniz ya da pratik olarak bir çarpı yedi yedi, iki çıkar beş şeklinde de yapabiliriz. Sonuç olarak bölmeye geldik. on bölü yediyi aynen yazıyoruz. beş bölü yediyi ters çevirip çarpıyoruz. Çarpmak yerine şu şekilde sadeleştirebiliriz. Buradan on bölü beş gelir. Onun içinde beş iki defa var. Buradan cevabımız beş şıkkı.
Şekilde kareler içerisinde iki defa birbirine eşit dört kareye bölünmüş ve her seferinde bir karesi kırmızıya boyanmıştır. Buna göre boyalı karelerin alanları toplamı en büyük karenin alanının kaçta kaçıdır? Mesela buraya bir birim bir birim dersek burası iki birim, burası da iki birim. Büyük karemiz dört çarpı dörtlük yani on altı birim karelik bir büyük kareden bahsediyoruz. Burası ikiye iki, ikiye iki. Alanımız ikinin karesinden dört. Burası da bire bir, bire bir olduğu için birin karesinden bir. Yani kırmızıları toplamak gerekirse dört artı birden beş birim kare. Yani büyük şekil on altı birimse buradaki oranımız beş bölü on altıdır. bir kere üç, üç deyip bir çıkarabiliriz. iki bölü üç gelir. bir kere üç, üçtür. bir ekleriz. dört bölü üç. bir kere sekiz, sekiz. bir ekliyoruz. dokuz bölü sekiz. Burada dört kere iki sekizdir. Bu sekiz de aşağıdaki sekiz sadeleşir. Sonrasında üç bölü üç çarpı üç. Buradan dokuz bölü dokuzdan en sade halimiz birdir. D şıkkıdır. Beyaz kağıt üzerinde bir tane daire çizilmiş. Her aşamada boyalı olmayan kısmın yarısını kırmızıya boyayarak devam ediyoruz. Birincide burası bir bütün halinde gördüğünüz gibi. İkincide bir bölü iki olmuş. Sonra bir bölü dördü boşaltılmış. üç bölü dördü doldurulmuş. Bunu şöyle yazabiliriz. bir eksi bir bölü iki. Burası bir eksi bir bölü dört. Kırmızıları yazıyorum. Burası bir bölü sekiz ise bir eksi bir bölü sekiz olacak şekilde boyalı bölgeler var. Dördüncü aşamaya geldiğimizde o zaman bir eksi bir bölü on altı, bir eksi bir bölü otuz iki diye gidiyor. Bize dördüncü aşamada kırmızı boyalı bölgenin başlangıçta verilen dairenin alanına oranını soruyor. Burası bir birim kareydi. Biz bu ifadeyi bölüp tekrar bir ile oranlıyoruz. Payda eşitlerseniz on altıdan bir çıkarın on beş, on beş bölü on altı bölü bir. O da birin bir etkisi yoktur. on beş bölü on altıdır. bir kere iki, iki. bir ekliyorum. üç bölü iki. iki kere üç, altı. bir ekliyorum. yedi bölü üç. Burayı düzenlersek üçler gider. Yukarısı yedi bölü iki kalır. Aşağısı dört kere iki sekiz. bir çıkarın demiş. yedi bölü iki. üç kere iki altı. bir çıkarıyoruz. beş. beş bölü üç. Aşağıyı da düzenlersek yedi bölü iki çarpı otuz beş bölü altı olarak çıkar. Düzenledik. Ters çevirip çarpıyoruz. yedi bölü iki aynen. Diğeri de bu şekilde yazılıyor. Sadeleştirelim. yediye bölelim beş kere var. yediye bölelim bir kere var. altı bölü iki çarpı beş. Burada altı ile iki de sadeleşir. üç kere var. Cevabımız en sade hali üç bölü beştir.
Bu şekilde merdiven gibi olduğu zaman en üstten buradan başlayabiliriz. bir artı bir bölü iki. bir kere iki ikidir. bir ekliyorum. Burası üç bölü iki. Sonrasında üç bölü ikiyi üçe bölüyoruz. üç bölü iki üçe bölünürken aşağıda gizli biri var. Neden biri yazdım? Çünkü bölme yaparken üç bölü biri birazdan ters çevireceğim. üçler gitti. bir bölü iki olacak. Yani son durumda yukarısı bir artı bir bölü iki geldi. Aşağısı da bir eksi bir bölü iki. Burada paydalarımız birdir. iki ile biri çarp iki. bir ekliyorum. Yukarısı üç bölü iki. Burada bir ile ikiyi çarpıyorum. iki, bir çıkarıyorum. bir bölü iki. Şimdi ters çevirip çarpıyorum. Eşittir iki bölü bir ile çarptık. ikiler gitti. Cevabımız üç bölü bir B şıkkıdır. En kenarlı bir düzgün çokgenimiz var. İçerisine x yazıyoruz. Bu x bölü n anlamında yazılmış arkadaşlar. Bakın beş olduğunda üçgenin üçü. yedi olduğunda dörtgenin dördü. Yani burada altı bölü dört eksi sekiz bölü altı. Şimdi payda işlemek yerine sadeleştirelim. ikiye bölersek bunları üç bölü iki. Burayı da ikiye bölersek dört bölü üç. Burada çıkarma işlemi var. Paydalarımız farklı. Demek ki payda eşitliyoruz. üç kere üç dokuz bölü altı yapıyor. dört kere iki de sekiz bölü altı. Çıkardığımız zaman demek ki bir bölü altı. Yani A şıkkına bakarsanız altıgenimiz var. İçerisinde bir var. Tanımımıza uyuyor. Cevabımız A şıkkı. Negatif bir sayının çift kuvveti daima pozitiftir. A'nın negatif kuvveti demek pay ve paydayı ters çevir. Mesela iki üzeri eksi bir, bir bölü iki olacak şekilde dönüştürülür diyor. Buna göre eksi ikinin karesi. Eksi ikiyi iki defa çarptığımız zaman artı dört yapar. Bakın pozitif bir değer bulduk. iki üzeri eksi biri de yukarıda zaten yazdık. bir bölü iki idi. Şimdi bunları alıp topluyoruz. dört artı bir bölü iki bölü üç kere iki altı, üç çıkarıyorum. Aşağısı da üç bölü iki. Düzenlersek yukarısı dört kere iki sekiz, bir ekliyoruz. dokuz bölü iki bölü üç bölü iki. Ters çevirip çarpmalarımızı yaparsak iki bölü üç gelir. Sadeleştiriyorum. ikiler gitti. dokuzda üç. üç kere var. Cevabımız da buradan C şıkkı gelir. bir ile üç arasını beş eşit aralığa bölüyoruz. Buradaki A ve B olarak işaretlenen sayıları bilmiyoruz. Bunları bulup birbirine bölün demiş. Bakın bir ile üç arası iki birimlik bir mesafedir. Burası iki birim, iki santimetre gibi yani. bir, iki, üç, dört, beş. beş parçaya bölünmüş. Demek ki her bir parça iki bölü beş, iki bölü beş olacak şekilde ayrılmış. O zaman A'yı bulmak istersek birin üzerine iki defa iki bölü beş ekliyoruz. A oluyor.
birin üzerine bir, iki, üç, dört defa iki bölü beş eklerseniz o zaman da B sayısını buluyoruz. Düzenleyelim. A eşittir bir artı dört bölü beş. beş kere bir beş. bir ekliyorum. dokuz bölü beş yapıyor. B'ye bakarsak bir artı sekiz bölü beş. Burada beş kere bir beş. sekiz ekliyorum. on üç bölü beş. Biz B'yi ve A'yı bulduk. Şimdi B bölü A dediğimiz on üç bölü beşin dokuz bölü beşe oranıdır. Bunu ters çevirip çarpabiliriz. Ancak paydalarımız aynı olduğunda bu şekilde eleme yapabilirsiniz. Cevabımız buradan on üç bölü dokuz daha pratik olacak şekilde gelir.